Evet sevgili arkadaşlar, hepinize Brüksel'den selamlar, sevgiler, kucak dolusu muhabbetler. Ee, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, bugün sizlerle e, gene önemli bir başlığı konuşacağız. E, konumuz, konumuz e, Rojava. Rojava'daki son gelişmeleri birlikte konuşacağız. Siz değerli kardeşlerimle tekrar hoş geldiniz diyorum. E, fikirlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Evet. <clears throat> Değerli kardeşlerim, e, sizden ricam e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, beğeni tuşuna da basarsanız e, memnun olurum. E, amacımız bu kanalla Türk milletine ulaşmak. Türk milletinin akli ve vicdani melekelerini harekete e, geçirme konusunda e, katkı sunmak. E, olup bitenler hakkında onları bilgilendirmek. E, çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, ve Türk medyası, yani daha doğrusu aslında Türk medyası Türk devletinden çok daha büyük kötülükler yapıyor. Şimdi Türk devleti dediğim zaman belki Türk milletinin tuhafına gider, bu adam ne diyor falan, ama siz Türk medyasını izliyorsunuz değil mi? He? İşte böyle bir şey yani. Türk medyası gerçekten de yani Türk devletinden çok daha etkili şeyler yapıyor. Yani kötülükler yapıyor. İnsanlar arasında fitne ve fesat çıkarıyor. Milletleri birbirine düşürüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni komşularıyla e, gerginlik ya da komşularına karşı onu agresifleştiriyor. E, böylesine korkunç bir şey yani. Sürekli böyle savaş tellallığını yapan, sürekli Türk devletini tahrik eden, Türk devletini agresifleştiren konuşmalar yapan, yazılar yazan insanlar ise Türk devletinin savaş cephesinde de yer almıyor namussuzlar. Milletin öyle ahlakını bozmuşlar ki bakınız burada yani o gariban Türk, biliyorum yani gariban böyle zavallı insanlar yani diyorlar ki siz işte siz gelin buraya, şuraya gelin. Ya arkadaşım biz niye geleceğiz? Bakın sizin sizin dünya kadar televizyonlarınız var. Dünya kadar üniversiteleriniz var. Orada dünya kadar ah buyur sizin kanınızı emen. Bak sizin kanınızı sülük gibi emen, ahtapot gibi sizin hayatınızı sarmalayan, kuşatan, değil mi? Bir tahta kurusu gibi kardeşim. Bit bit ya hayatınızın her tarafına bit gibi böyle dadanan bu kadar insan varken sizin Yani siz aklınız bizi bizi boş verin, bize yardım etmeyi boş verin ya. O size Kadir ve Kürtler o size yardımcı olmaya çalışıyor. Sizin yüz binlerce profesörünüz bakınız evlerinde oturuyorlar kardeşim. Üstleri başları temiz, onlar gidip ölüyor mu? Ama sen on bir tane kitap yazmış Kadir'e diyorsun ki sen git diyorsun, Kadir'i bir de savaşa teşvik ediyor. Ya namussuzlar. Kadir savaşmasını biliyor, biliyor. Ben arkadaşlarıma hep söylüyorum. Arkadaşlarım isterlerse, halkım isterlerse ben her zaman varım. Söylemiş miyim? Defalarca söylemişim. Söylüyorum, söylemiyorum değil yani. Gerekirse kendim çekip giderim ama gerekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Namussuzlar. Aşağılık insanlar. Bakınız o yüz binlerce profesörler evlerinde oturuyor. Ya bak olan size oluyor. Ya size demiyorum, o namussuzlara diyorum. Yani onlar sizin malınızı, mülkünüzü yiyor. İnsanları savaşa teşvik ediyor. Savaşa. Ama o yüz binlerce profesörün çocuğu ölüyor mu? Mesela A yıldızlı bayrağımız, bayrak, ha bayrak, ha bayrak, ha bayrak, ha bayrak. Tamam da ulan bir durun lan, bir durun, durun. Ne oldu yani? Her gün burada benim anama, avradıma küfür ediliyor. Her gün Kürtlerin bayrağına dünyanın hakareti yapılıyor. Dünyanın her tarafında Amerikan bayrağı yakılıyor ya. Ya Amerika'nın ya parlamentosu, sana, senatosu, herhangi bir parlamenter, bir senatör ya da ne bileyim bir vali, bir gazeteci, bir televizyon kanalı, vay Amerika'nın bayrağını yaktılar. İnsanlar ortalığı cehenneme çevirmiyor ya. Biraz insan olun. Ya insan olun ya. Ya devlet sizi zıvanadan çıkarmış kardeşim. Siz yamyamsınız. Yam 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 yam. Bir bez parçasıdır. Yani şimdi yani Kürdistan'dır o bir bez parçası. O, o semboldür. Bir milleti temsil ediyor. Hepsi bu kadar. Onu yakan, ona hakaret eden kendine hakaret ediyor. Yani o şey için kalkıp böyle kıyameti koparmanın bir anlamı yok. İnsanları ırkçılaştırmanın bir anlamı yok. İlkelleşmenin, vahşileşmenin, ejderhalaşmanın, timsahlaşmanın, kobralaşmanın, akrepleşmenin bir hayvanı yok. Bak siz bu hayvanlara kurban olasınız. Metafor kullanıyorum. İnsan olun ya, insan, biraz insan olun, insan. İnsan olun yani. Mesela bakınız, ben şimdi bir devlet başkanı olsam insanlar bana ana avrat küfür etse sadece gülerim. Şimdi insanlar bana küfür ediyor. Bakınız ben insanlara bir şey demiyorum. Tepki göstermiyorum ben. Normal karşılıyorum. Ben bir yazarım. Ben bir devlet başkanı olduğum zaman normaldir. O zaman şunu derim. Ya normaldir kardeşim. Vatandaş bana küfür eder. Ben vatandaşa kızamam ki. Ya ona kızamam, onu mahkemeye veremem. Ayıptır yani.
Yani güçlü olan bir insan zaten güçlüdür. Alim olan bir insan zaten alimdir. Yani siz kendinizi fener gibi, değil mi? Bir ışık gibi, bir lamba gibi bir görüyorsanız, değil mi? Sıkıntı yok ki, o zaman neden korkuyorsunuz? O yarasaların özellikleridir. Yarasalar çünkü aydınlıktan korkuyor. Sen niye korkuyorsun? Ben kimseden korkmuyorum. Düşünceden, inançtan, insanlardan korkmuyorum ki ben. Yani Kürtler mazlum bir halktır. Ee, ey insanlar. Benim Kürt olup olmamam önemli değil. Ben Filistinler için de İstanbul'da on bir yıl boyunca sürekli sizin polisiniz var ya, sizin. Siz diyorsunuz ya bizim ordumuz, bizim polisimiz. Hem ordunuz hem polisiniz kardeşim bana jop vurdu. on bir yıl boyunca gaz yedim. Sizin polisiniz, askeriniz beni sekiz ay cezaevinde tuttu. Niye ben işte din, dindarmışım yani yirmi sekiz Şubat'ta. Sizin devletiniz yaptı bakınız bunları. Sizin devletiniz sizin kendi başbakanınızı öldürdü. Sizin devletinizin generalleri F on altılarla sizin başınıza bomba yağdırdı. Parlamentonuzu bombaladı kardeşim. Anladınız mı? Ya biraz akıllı olun, biraz kendinize gelin yani. Öyle değil. O adamlar, şu an sizi yöneten adamlar, onlar devleti sadece bir kalkan olarak kullanıyor. Bir araç olarak, bir mihver olarak kullanıyorlar. Onların kendi dünyalıkları var. Bakınız dünya kadar profesörler var, akademisyenler var. Onlar o bayrak için bir şey yapmıyor. Adam on bin dolar parasını alıyor, televizyona çıkıyor. Türk milletinin ahlakını bozuyor sadece. Ya dışarıda biri şimdi Türkiye'ye mi saldırdı kardeşim? Ha, saldırırsa normaldir. Türk milletinin kendi vatanını koruması, kendi vatanını müdafaa etmesi, kendi vatanı için seferberlik yaratması gayet normaldir. Normal. Ulan kardeşim, yani şimdi Türk bayrağı yakıldı diye bakınız Türk milletinin ahlakını nasıl bozmuşlar değil mi yani? Yani bir tanesi çıkmış orada, yani direğin üzerine çıkıyor, bayrağı indiriyor, başka bir bayrak takıyor. Ha, bu doğru bir şey midir? Hayır, doğru değildir. O tür sizin bayrağınız olduğu için değil kardeşim. Grönland değil mi? Mesela nüfusu ne kadardır? Hani bu aralar Amerika diyor ya orayı alacağım. Orası da bir ülke, onların da bayrağı var. Onun bayrağı da değerlidir, senin bayrağın değerlidir. Türk bayrağı Grönland ülkesinin bayrağından daha değerli değildir. Kürtlerin bayrağından daha değerli değildir. Ya da Arapların bayrağı Kürtlerin bayrağından daha değerli. Her milletin bayrağı kendisine göre değerlidir. Senin çocuğun sana göre değerlidir. Kardeşim, bir başkasının çocuğu da kendisine göre değerlidir. Bunu siz niye anlamak istemiyorsunuz? Bakınız ya Kadir, nasıl anlayalım? He, doğrudur. Anlayamazsınız çünkü devlet aşırı derecede sizi gerçekten de beyinlerinizi dumara uğratmış, ihdiş etmiş. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten de sizin Ee, yani diyelim ki yürekleriniz, kalpleriniz çevrim dışı moduna girmiş şu an. Türk devleti sizi perişan etmiş ya. Yazık ha. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten biz Kur'an'da öyle diyor. Hani siz hepiniz Müslümanlıktan bahsediyorsunuz ya. Ben de mecbur kalıyorum, ayet okuyorum. Ve adil şahitler olarak hakkı ayakta tutunuz. Siz bir kötülük gördüğünüz zaman onu elinizden, gücünüz yetmiyorsa dilinizden, gücünüz yetmiyorsa içinizden buğz ederek. Bak bugün Rojava'da kardeşim dört tane çocuk, direktör kasa var ya, e, traktörün arka romok, romork, kasa neyse artık o romok Fransızcadır, biz kasa diyelim. Onun arkasında kardeşim dört tane çocuk donarak ölüyor ya. Onun Kürt olması, Türk olması, cart curt olması önemli mi? İnsan çocuk ölüyor. Bunu kim yapıyor kardeşim? Çünkü o şehrin etrafını bu çöl bedevileri, bu çöl bedevi dünyanın en çirkin erkekleri ya. Dünyanın en çirkin erkekleri. Muhammed Peygamber çok harika bir insandı. O ahlakın ve sevginin filozofuydu. O bir ahlak öğretmeniydi. Ama kardeşim bakınız bu adamlar İslam'ın ırzına geçti, insanlığın ırzına geçti. Biz artık Avrupa'da biz başımız eğik yürüyoruz kardeşim, Müslüman olarak utanıyoruz. Bakınız utanıyoruz, utanıyoruz kardeşim. Bu çöl bedevileri bakınız bu Kürtler bin yıldan fazladır kardeşim. yedi yüz elli sekiz yüz yani kaç e, Muhammed'in ölümünden yani yüz elli yıl sonra Kürtler hemen Müslüman oluyor. Ya kardeşim Kürtler hep İslam'a hizmet etmişler. İslam'ın bayraktarlığını yapmışlar. Arapların, Türklerin, Farisilerin yapmadığını Kürtler yapmış. Bunu biz demiyoruz. Bütün yani bütün Arap tarihçileri de bunu söylüyor. Ya ayıptır, ayıp. Anlatabiliyor muyum? Heh, şimdi Türk milleti. Bakınız devleti, devlet şu an orada o çeteleri Kürtlerin üzerine saldı. Sizin devletiniz kardeşim kalktı kardeşim bu çöl bedevisini alıp götürdü. Katar ve Dubai ile görüştü, dedi ki kardeşim he, bu adamı bu adamı biz Suriye'nin başına getirelim. Bu adamı Suriye'nin başına getirmezsek kardeşim Amerika Mazlum Abdi'yi alıp Suriye'nin başına getirecek. Suriye'de Suriye'yi bölecek. Orada Kürtlere bir devlet yapacak. En azından Kürtlere orada bir statü verecek. Bunu önlememiz için de kardeşim Ne yapmamız lazım? Sizin Amerika'ya para ödemeniz gerekiyor. Amerika parayı seviyor. Donald Trump seviyor parayı. Siz Donald Trump'a para verirseniz kardeşim, biz bu çöl bedevisini, bu vahşi insanı, bu ejderhayı, bu aşağılık yaratığı kardeşim insanlıktan nasibini almamış, İslam'ın ırzına geçen bu sokak serserisini biz Suriye'nin başına getireceğiz kardeşim. Kürtlerin orada hem devlet hem de statü kazanmasına engel olacağız. Ya Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Öcalan'ın hatırı için, Kürt milletinin hatırı için, Kürt milletinin hatırı için, Kürt polisler, askerler ve Kürt gerillası ölmesin diye ben sesimi şimdi etmiyorum. Yoksa var ya, neyse onu saklayalım başka zamana. Ya arkadaşım, Mazlum Abdi Müslüman değil midir kardeşim? Ulan Kürtler Müslüman değil midir Recep Tayyip Erdoğan? Ya kardeşim, Colan ile görüşüyorsun. Niye peki kardeşim Mazlum Abdi ile görüşmüyorsun? Ulan niye sen Katar, Dubai'ye diyorsun bu adamlara devlet kuralım da bu adamı devlet başına, devletin başına getirelim de Mazlum Abdi için bunu demiyorsun? Ma- Mazlum Abdi Müslüman değil midir? Ya da insan değil midir? Hı? Peki Arapların yirmi iki tane devleti var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yirmi iki tane Arap devleti Araplara yetmiyor mu? Sen bu çöl bedevilerine niye böyle yapıyorsun? Yoksa senin Emine Hanım mı söyledi? He? Emine Hanım yoksa bir Arap ırkçısı mıdır? He? Bağnaz mıdır o kadın yoksa? Yoksa o seni fitledi kardeşim. Söyle dobra dobra bize söyle kardeşim. Söyle yani. He?